Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere C S S, Tailwind C S S ile Flexbox yapısını anlatacağım. Başlayalım. Öncelikle örnekler için birkaç div açalım. Bu divlere box class'ını verelim ve on tane olsunlar ve içlerine bir, iki, üç, dört diye gitsin diye şuraya dolar işareti koyacağız. Ve bu divlerin hepsini bir tane container içine alacağız. Hepsini bir tane divin içine alacağız ve buna da class'ına da container diyelim. Evet, böyle divlerimiz geldi. Tabii ki şu an hiçbir e, C S S dosya şeyleri yok. Gelelim burada box'lara bazı özellikler verelim. Mesela arka plan verelim bunlara. Böyle arka planları olsun ama şu an hepsi dip dip oldukları için tabii arka plan böyle gitti. Evet, şimdi aralarını açmak için şöyle bir şey bakalım ama şimdi örnek olsun diye açıyoruz. Bunların hepsine belli yükseklik ve belli genişlik verdiğimiz zaman evet, şu an daha güzel oldu. Gördüğünüz gibi boxlarımız aşağıya doğru geldi. Şimdi biz Flexbox özelliğine bakacağımız için şimdi container'ımıza diyelim ki display flex, yani C S S'te direkt flex yazınca display flex oluyor. Flex verdiğimiz zaman bunların hepsinin yan yana geldiğini görüyoruz. Bunların arasını açmak için olan kodu şimdilik şöyle yapalım. Evet. Evet, şimdi flex'e display verdik ama mesela bunlar böyle yan yana geldi. Bunu az önceki gibi aşağıya doğru da götürmek isteyebiliriz. Bunun için flex direction özellikleri var. Flex, column veya row. Row zaten ilk geldiği hali, yan hali. Column ise aşağıya doğru inen haline deniyor. Ayrıca column reverse, yani tersten başlıyor box'lara. Normalde birinci ba-, biz içine bir yazan box en baştayken buna en sona atıyor. Bir de row reverse var. Bu da işte az öncekinin yatay hali oluyor. Evet, şimdi şuradan row reverse'ı silelim ve mesela bu container'ımıza belli bir genişlik verelim. Hmm, doksan altı desek çok küçük oluyor bu. Şunu şöyle elimizle de değer verebiliyoruz. Ee, C-, Tailwind C S S'in J I T modu özelliği sayesinde bu şekil verebiliyoruz. Mesela buraya beş yüz piksel dediğimiz zaman beş yüz piksellik verebiliyoruz. yedi yüz piksel dedim. Evet. Şu an geldi gördüğünüz gibi kont-, hatta konteynerimize bir tane de arka plan verelim de güzel anlaşılsın.
Evet, gördüğünüz gibi konteynerimiz geldi. Buraya kadar da e, genişliği var. Ama yani bu box'lar normalde bu kadar küçük değildi. Sıkıştılar çünkü konteynere sığmıyorlar. Şimdi bu özellikte bu sığmayanların aşağıya taşması, aşağıya inmesi için bir özelliğimiz var. Flex wrap diyoruz. Container'a vermemiz gerekiyor. Flex wrap dediğimiz zaman sığmayan box'ların aşağıya düştüğünü görebiliyoruz. Böylece hiçbiri küçülme yaşamıyor. Wrap, bir de no wrap var. Yani ilk geldiği hali yine wraplenmiyor. Aşağıya düşmüyor. Ve wrap wrap reverse var. Bu da tersine şey yapıyor. Yani bunlar üstte, bunlar alttaydı. Bunu tam tersine çeviriyor. Evet, şimdi başka bir özelliğe bakacağız ama bu özellik için öncelikle on tane değil üç tane box'ın olmasını istiyorum ben, daha güzel anlaşılsın diye. Şu an gördüğünüz gibi, hatta şuradan margin'i de silelim. Burada verdiğimiz. Hı. Ya silmeyelim. Evet. Ee, burada verdi, gördüğümüz gibi box'larımız en başta duruyorlar. Peki biz bunları ortalamaya veya sona, istediğimiz yere getirmeyi nasıl yapacağız? Burada container'ımıza justify content özelliği var. Container'ımıza justify start dedik. Start yani başlangıç kısmında duruyor zaten şu an. Justify center dedik. Justify content center ortalamaya yarıyor. Justify end dedik. Bunları sona getiriyor. Peki hmm, böyle birkaç özellik daha var. Space between diye bir özellik var. Bunu e, Tailwind'de between yazarak yapıyoruz. Justify between dediğimiz zaman normalde, hatta şuradaki margin'de olmazsa, köşedeki boşlukları hiçe sayarak bu ortadaki boşlukları eşit olarak dağıtıyor. Yani şurası şurasına eşit ama köşelerde hiç boşluk yok. Bir de mesela justify bit, e, space between değil <clears throat> around diye bir özelliğimiz var. Bu around özelliği de burada gördüğünüz gibi bu sefer köşelere de boşluk vermeye başladı. Ortadaki boşluğun yarısı kadar köşelere de boşluk vermeye başladı artık. Yani burası iki x ise burası x uzunlukta oluyor. Bir de justify space evenly var. Bu da justify evenly diye yazıyoruz biz. Bu sefer de en köşelere de o aralarında da eşit uzunluk ver, veriyor.
Evet, şimdi bu kutularımız, boxlarımız böyle kalsın. Biz bu konteynere bir ben bir yükseklik vereceğim. H doksan altı diyelim. Gördüğünüz gibi yüksekliğimiz, konteynerimizin yüksekliği buraya bu kadar oldu. Ama e, buradaki boxlarımız en aşağıda duruyorlar. Yani mesela bunu ortalamak ya da en başa almak gibi şeyler de yapmamız lazım. Bunun için de align items, yani e, Tailwind'deki items özelliğini koyacağız. Items start dersek
Two hours later.
heh, flex wrap reverse olduğu için aşağıdan aşağıyı start sayıyor. Şu an yukarıya geldi. Item start dedik. Items center dedik. Bunlar dikey olarak ortalanmış oldular. Veya items end dedik. En aşağıya geldiler. Veya baseline dedik. Bu baseline şu an etkisini göremedik ama bunun yaptığı işte ilk text satırına göre sıralaması. Evet, şimdi göstereceğimiz özellik için ise şuradaki onlu yapımıza geri dönelim. Evet, on tane şeyimiz geldi. Bu şekilde justify evenly olduğu için bunların nasıl yerleştiğini görüyorsunuz. Wrap var. Wrap'ten dolayı aşağıya sığmayanların aşağıya taştığını görebiliyorsunuz. Şimdi e, bu topluluğun özellik, bu topluluğa dikey özellik verebiliyoruz. Buna da content, yani align content ile yapıyoruz. Content center dediğimiz zaman bu toplulukların ortaya geldiklerini görebiliyoruz. Yani e, işte tüm boxlarımızın ortalandığını görebiliyoruz. Ondan sonra start dersek hepsi başa geliyorlar. Eee, end dersek aşağıya iniyorlar. Between dersek e, üsttekiler üste yapışık, alttakiler de alta yapışık şekilde duruyor ve aralarında boşluk oluyor. Kenarlarda hiçbir boşluk olmuyor. Between değil de evenly dersek araya, aralarına ve köşelerine eşit şekilde boşluk oluyor. Bunları zaten justify özelliklerine gördük. Daha kısa kesiyorum. Around dersek burası, şu ortadaki boşluk bunun iki katı kadar oluyor. Bu kısmın iki katı kadar oluyor. Evet, şimdi bu aralarında boşluk olmadıkları için biraz kötü duruyorlar ve biz burada margin falan vermiştik ama o işler biraz sakat. Şimdi biz buraya gap verdiğimiz zaman Bu tüm box'ları ayırıyor. Gap on dedik mesela. Gap bir diyelim. Daha az ayırıyor. Gap on dersek gayet güzel durdu. beş beşte bölündü. Ee, bu şekilde hem, hem ya şey olarak dikey hem yatay her türlü şekil aralarına boşluk vermiş oluruz. Az önceki tüm yöntemlerin sakatta kal- olduğunu görebilirsiniz. Yani işte margin verdik, şunu verdik, bunu verdik. Biraz sıkıntılı işler açıkçası. Eğer flex kullanıyorsanız direkt gap vererek şey yapabiliyorsunuz. Bu aralarını açabiliyorsunuz. Evet, şimdi container'a verdiğimiz özellikler bitti. Şimdi box'lara özel, yani, e, genel container'a değil, içindeki öğelere vereceğimiz özelliklere geçelim. E, ilk özelliğimiz ise order özelliği olsun. Şimdi burada bilmemiz gereken şey, içinde, flex içindeki tüm öğelerin ilk geldiği hali, default hali order sıfırdır. Yani şu an buradakilerin hepsi order sıfır. Yani ben buradan herhangi bir box öğesine order bir dersem bunların hepsinden daha yüksek bir değere sahip olur ve en sona geçer. Order bir birinci sıraya mı geçme? Hayır, öyle değil. Buradaki öğeler sıfır olduğu için sıfırdan sonra bir gelir mantığıyla bu öğe buraya geçiyor. Biz genel box'a order iki dersek, yani tüm box'lar sıfır değil şu an iki olduğu için ve beşincimize biz bir verdiğimiz için beşinci box'ımız ilk sıraya geçer. Ondan sonra bir order'lı box'lar gelir. Evet, şimdi bakacağımız özellik ise aslında e, Flex'in içindeki itemların büyüme özelliği gibi bir şey. Şimdi baktığımız zaman bu özellikte de tüm itemlara hiçbir şey verilmediği zaman otomatik olarak sıfır veriliyor. Yani buradakilerin şu an hepsi grow sıfır. Yani herhangi bir büyüme bulunmayacak gibi aslında. Biz buradan şimdi şunu açalım ve bakalım. Tüm divlerimizin doksan altıya doksan altı büyüklükte olduğunu görebiliyoruz. Şimdi ben buradan mesela beş bizim deney şeyimiz oldu. beşe verelim. beşe grow verdiğimiz zaman e, Tailwind C S S'te grow verdiğimiz zaman flex grow bir verir. Yani diğerlerinden bir tane büyük olduğu için artık bu büyüyebilir. Baktığımız zaman evet, gerçekten öbür divler hala doksan altıya doksan altı iken bu divimiz yüz yirmiye doksan altı olmuş ve şuradaki gördüğünüz yer büyümüş. Şu an beşinci öğe büyüyebildiği her zaman büyümeye çalışacak. Ne kadar büyüyebilirse. Yani <laughs> amacı büyü, büyümek oldu adamın. Yani şu, bakalım şimdi tekrar. yüz yirmi sıfır bir oldu. Şuradan bak, yakınlaştırıyorum şeyi. iki yüz yirmi dört oldu. Veya küçültelim. Şu an yüz yirmi nokta sıfır beş oldu. Böyle sürekli büyüyor. Evet, şimdi shrink özelliğine bakacağız. Shrink özelliği ise grow'un aksine küçülme özelliği. Yani bir de küçülme işine yarıyor. Şimdi biz yine burada, ama bunun varsayılan değeri bir olduğu için biz burada shrink sıfır verelim tüm box'lara ve hepsi shrink sıfır olsun. Ondan sonra buradaki beşinci öğemize shrink verdiğimiz zaman shrink bir olarak geliyor bu. altıya doksan altı işte, bu da doksan altı. O zaman şöyle yapalım. <laughs> Buna altı yüz elli piksel diyelim. Yenileyelim. Evet, lütfen. Niye bu kadar bu yavaş build alıyorsun? Hadi ya. Videodayız. Ayıp. Hı. Evet. Hala küçülmemekte ısrar ediyor. Küçülebiliyor işte ya. Neyse.
Two hours later.
Evet, şimdi bu örnek için şu diğer şeyleri silelim. Ve buradan wrap'i no wrap yapalım. Aşağıya kaymasın. Küçülteceğim ben seni. Heh. <laughs> İki saat uğraştıktan sonra sonunda küçültmeyi başardım bir şekilde. Evet, şu an öncelikle bunların eşit olarak normalde shrink özelliği vermeseydik. Burada silelim. Bu taşıyor. Bu divden taşıyor çünkü piksel sığmıyor ve taşıyor. Ama biz buna shrink verdiğimiz zaman he diyor ki o zaman taşmamıza gerek yok ki, bu arkadaş zaten küçülebiliyor. Bunu küçültelim. Öbür divler olarak biz normal kalalım. Biz bu güçsüz divi ezelim. Evet, şimdi bir özelliğe daha bakalım. Şu an gördüğünüz gibi bu flex row, yani bu şekilde işte ne x ekseninde gidiyor. Yani column değil, row şeklinde gidiyor. O zaman biz yani bunun ekseni bu şekil olduğu için F, e, C S S'te bir özellik var. Basis diye. Şu an width de bu yöne verildiği için, yani x tarafına genişlik bu tarafa verildiği için burada basis kullanarak aynı width olarak kullanabiliyoruz. Ama height olmuyor. Çünkü height, height, height y ekseninde, yani yukarı aşağı doğru giden bir şey. Bu eksende değil. Ee, ama mesela bu column olsaydı o saçma, çok saçma bir şey oldu. Neden? Çünkü biz buna basis verdik. Şu an bunlar basis olarak basis bunu aldı. Burada H'yi silersek burada basis ol, yani height özelliğine kullanmış oldu. Burada biz buna V yirmi dört yani width yirmi dört verirsek bu normale döner.
Bunu tekrar row yaptığımızda yine saçmalık oldu. Çünkü burada aslında ikisi aynı şeyi temsil ediyor. Height veren bir şey yok şu an. Yükseklik veren bir şey yok. Sadece yazımız onun yüksekliği kadar yükseklik alıyor. E buna H yirmi dört deyip width'i sildiğimiz zaman basis yine kendini gösteriyor. Evet, şimdi sıradaki örneğimiz daha kolay anlaşılsın diye yine şuradaki fazlalık divleri bir sileyim. Hatta üç tane kalsınlar. Evet. Şimdi biz bunlara content center verdik. Bunu silelim. Herhangi bir dikey şey al, bir dikey özellik almasınlar. Şimdi biz box'lara özel e, box'ın kendisine nerede bulunması gerektiğini söyleyebiliyoruz dikey olarak. Mesela biz burada birinci box'ımıza self diyelim. Self align self oluyor. Ama biz buna Tailwind'de self olarak yazıyoruz. Self start dersek zaten bir olduğu yerde kalıyor. E, o zaman biz ikiyi de ortalayalım. Self center diyelim. Ve onun ortaya geldiğini görebiliyoruz. E, üçüncü divimize de o zaman self end diyelim. Ve bunun da en aşağıda olduğunu görebiliyoruz. Böylece e, itemlerin kendisine dikey olarak nerede durması gerektiğini söyleyebiliyoruz. Evet, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bundan sonra artık e, bu özellikle ilgili yapacağınız alıştırmalar, örnekler size kalmış. Neyi nerede doğru düzgün kullanıp kullanmadığınız size kalmış. Belki bu videodan sonra bir tane flex özelliği, yani bir tane flex ile ilgili bir örnek atabilirim kanala. Kolay gelsin.